Kral, Sara'nın şutunu kaleci Muhammed çıkarttı. İlk yarıda kaleci Muhammed takımın en iyisiydi Başakşehir'de. Başakşehir'in ilk yarıda zaten herhangi bir hata yoktu. Gol girişimi yoktu. Birazdan istatistiklerde de göstereceğiz. Zaten bugüne kadar hep oynanan maçlarda sen de söyledin, Galatasaray'ın üstünlüğü var. Hem gol olarak hem de kazanma anlamında. İşte burada İlkay asist ve ardından Sané'nin arkaya koşusu ve topla buluşup çok kaliteli kullanmadığı, genelde otobüse binerken kullandığı ayağıyla attığı bir gol var sağ ayağıyla. Bu da çok güzel bir vuruş yaptı. Sané ve skoru 1-0'a getirdi.
Yücel, şunu söylemek istiyorum Yücel.
Evet.
Yücel, Sané'nin oraya eskiden koşu yapmıyordu veya yapsa bile topu düzgün alıp önüne koyamıyordu. Timing eksikliği vardı. Zamanlamada sorun yaşıyordu. O yüzden yani İlkay'ın attığı pas harikulade, fevkalade. Ona da koşu yapan bir Sané var. Bu akşam gerçekten en çok koşan futbolcular listesinde Sané ilk üçtedir. Niye? İstedi. Niye? Gol attı, moral buldu, motive oldu. Bunlar bir futbolcu için önemli. Bugüne kadar hiçbir şey yapmadı Galatasaray için. Puan kazandırmadı Yücel. Ama bu akşam gerçekten 3 puanın varsa sebebi Sané'dir. Sané'nin varlığından bu goller oldu ve Galatasaray kazandı. Çünkü Galatasaray yıldızlar topluluğu. Her gün bir futbolcu çıkıp maçı alıyor Yücel. Bugün Sané, yarın Barış Alper, öbürsü gün Yunus, diğer gün Icardi, diğer zaman Osimhen veya işte herkes var yani var.
Doğru.
Çünkü çok özellikli, vasıflı, yetenekli, kaliteli, gol atmayı isteyen, mücadele eden, hırsını, arzusunu, futbol sevgisini sahaya koyan bir Galatasaray takımı var, takımı. Bu takımda herkes hakikaten çok iyi futbolcu, hakikaten çok kaliteli. Bunun hala Türkiye'deki karşıtları hala biz şampiyon oluruz diyor. Olamazsınız kardeşim, olamazsınız. Bu kadar yetenekli, bu kadar şampiyonluğu isteyen, mücadele eden bir takım daha yok. Yok. İnanın yok.
Bir de
Ne Fenerbahçe'si var, ne Beşiktaş'ı var.
Kral, bir de şöyle bir şey var. Tabii ilk yarı Sara, ondan sonra Barış Alper olsun, Sané olsun pozisyonlara girdiler. İkinci yarıda da Osimhen oyuna girdikten sonra direkten dönen topu var. Yani Galatasaray takımı Sané ile golü bulduğunda müthiş bir sevgi yumağı var. İnanılmaz derecede birbirlerini sarıp sarmalayan bir takım olmuşlar. Takım hüviyeti var. Zaten bunu veriyorlar. Bir de Kral, işte senin söylediğin gibi bakar mısın? Hepsinde kırmızı Galatasaray. Bir tek faullerde önde olan Başakşehir var. İlk yarıda otobüsü çeken Nuri Şahin'in takımı topu en uzağa vurup topun peşine koştular ama hiçbir zaman alamadılar. İkinci yarı biraz toparladılar. Şimdi hemen şunu sormak istiyorum Kral sana.
Evet, ikinci yarının hemen başlangıcında VAR incelemesi sonucu gol iptal oldu. Shomurodov bu golü attı ve sosyal medyada da bu golle ilgili yine Galatasaray yarı otomatik çektiler ve offside'i verdiler diye yayıncı kuruluşu da sitem etmişler. Sen bu golle ilgili ne dersin? Senin fikrinde
Yücel, Türkiye'de böyle gol atıldığı zaman mutlaka VAR'ı suçluyoruz.
bir şeyler söylemek ister misin?
VAR her konuda farklı bir yorum yapabiliyor. İlk defa bunu yapmıyor. Son defa da yapmayacak. Şimdi ben VAR'ı da çok eleştirdim. Burada eleştirecek çok bir şey yok ama valla eğer hakkını yediyse haram olsun, zıkkım olsun bu düdüğü çaldıysa. Ama bu gol gol olsa bile Galatasaray ikinci, üçüncü viteste oynarken dördüncü vitese geçirir, yine bir gol atardı.
Çok üstün.
Bu da bir gerçek, bunu da unutmayalım. Yani Galatasaray koşmak istediği kadar koştu. Maçı almak istediği kadar mücadele etti. Yani hiç zorlamadı. Antrenman maçı gibiydi. O havadaydı. Çünkü diğer maçlara baktığımız zaman hem Şampiyonlar Ligi'nde hem de oynanan bizim Trendyol Ligi'nde Galatasaray daha çok koşan, daha çok isteyen, mücadeleye giren bu kadro dinlendirilen futbolcuların varlığı olsaydı bu maçın skoru çok daha farklı olurdu Yücel. Yani sonradan oyuna girenler ilk yarıda ilk 11'de oynamış olsa, hocamız dinlendirmiş, öyle söyledi, dinlendiriyoruz, çok farklı bir takımla çıkıyoruz dedi ama ben çıktıkları takımın Galatasaray'ı şampiyon yapabilecek kalitede oyunculara sahip olduğunu düşünmüyorum. Bak, çıkan takımdan bahsediyorum. Ama yenile oyuncular veya ilk 11'de başlamış olsalardı bu skor en az 3-4 tane gol olurdu. En az diyorum bak, en az. Çünkü baktığın zaman Başakşehir'e nerede? Ligde bile yok. Son 8 maçın bir tanesini kazanmış, o da Karagümrük. O yüzden
Kral,
çok konuşmanın bir anlamı yok.
hemen şu analizleri Kral.
Galatasaray'ın kadrosu ilk 11'i bu değil. Galatasaray ilk 11 ile çıksaydı, eski ilk 11 ile Liverpool'a çıktı, ilk 11 ile çıksaydı bugün skor en az 4 veya 5 tane golle kapanmış olurdu diyorum bu maçın.